Lütfen beğen, yorum yap, abone ol.
Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün kızım Nazmiye Su ile beraber benim kameramanlığımı yapacak aynı zamanda. E, kağıttan uçak yapacağız. E, alıştığımız uçaklardan daha farklı. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız videonun ilerleyen sürelerinde göreceksiniz. Arkadaşlar çok güzel oluyor, çok güzel uçuyor. İnşallah düzgün bir şekilde yaptığımız zaman siz de yaparak sevdiklerinizle beraber uçurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle malzemelerimizi hazırlayalım. Fazla bir malzemeye gerek yok. Bir tane A dört kağıdı, bir tane makas ve bir tane de pirit yapıştırıcı veya U yapıştırıcı. Bunları ayarladıktan sonra arkadaşlar tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık. Bir tane A dört kağıdı, bir tane de makas, bir tane de yapıştırıcı lazım. Yapıştırıcıyı bulamadım ancak birazdan halledeceğim. Şimdi arkadaşlar aynen şu gördüğünüz şekilde kağıttan uçak yapacağız. Biraz alıştıklarınızdan farklı ancak çok güzel uçuyor. Ee, bunu size göstereceğim. Bunu önceden yaptım ben. Şu şekilde. Diğeri de beyaz olan da bu şekilde. Biz şimdi şuna benzer yapacağız. Bu da zaten aynısı. Tek farkı e, kuyruk kısmını ikiye katlayıp yarısını yarısını kestim şurasını ve geri kalan parçalarını da yarısını kestim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Yapmamız gereken ilk önce A dört kağıdımızı şu şekilde katlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şu tarafına terse doğru aynen şu şekilde düzgüncene katlıyoruz. Ve arkadaşlar bunu istiyorsanız şu şekilde elinizle koparın ya da istiyorsanız makasla. Ben makas yardımıyla keseceğim düzgün olsun diye. Biraz itinalı olsun. Arkadaşlar bunu kesiyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu açıp şu şekilde tersten diğer uca doğru katlıyoruz. Aynı şekilde bu şekilde çektiriyoruz. Ve şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. Şu sırtı bombeli olan taraf, açtıktan sonra bombeli olan tarafı şu uç kısmını şu noktaya gelecek şekilde bir defa katlıyoruz. Bakın şöyle. Daha sonra arkadaşlar tekrar açıyoruz. Bu çizgiye gelecek şekilde kalan kısmı katlıyoruz. Aynen böyle. Sonra tekrar açıyoruz. Bu kısmı arkadaşlar tekrar gelecek şekilde şu şekilde katlıyoruz. Daha sonra en ufak kısmı son kez tekrar katlıyoruz. Şöyle şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar bunu aynen bu şekilde bunun şeklinde katlamaya başlıyoruz. Bunun kalınlığında gelecek şekilde. Şu şekilde katlıyoruz. Ve katlarken de şöyle iyice çektirin. Tekrar bir daha yapıyorum. Bir daha. Ta ki arkadaşlar bu katlamayı şu yere gelene kadar devam edeceğiz. Düz olmasına dikkat edin ve bastırın. Bir defa katladık ve arkadaşlar bakın çizgiye hemen hemen aynı. Son kez tekrar katlıyorum. Katladım. Şu şekilde. Ve biraz o tarafa geçti. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bunu bakın bunu şu şekilde hafiften şey yapın şöyle. Böyle oval yapacağız. Daha sonra bakın kırmadan şunun içinde o, o katladığımız yere şunun içinde yer var. Onun içine geçittiriyoruz. Yani biraz daha şöyle yaparsam daha iyi olacak. Evet arkadaşlar. Daha sonra bunu bu şekilde bastırıyoruz. Aynen. Şimdi bunun şuradakilerin yani şunlar gibi hallettik. Sadece kanat kısmı kaldı. Şunu göz söyleyeyim. Arkadaşlar bunu yaparken direkt şu şekilde yapıştırdım. Bakın gördüğünüz üzere. Sonra yarısını katladım. Yarısını katladım. Yarısından makas yardımıyla şurayı komple şöyle kestim. Şuradan.
Kestim. Kestikten sonra şu ortası açıldı. Şuralar uzundu. Aynı şu, şu kadar. Sonra bunları da ikiye katladım tekrar. İkisini kestim. Bir tane bu şekilde yaptım. Bir tane de bu şekilde. Biz şimdi bunun gibi yapıyoruz. İsteyen bunun gibi de o yapabilir. Birazdan zaten videomuzun sonuna doğru bunları uçurmaya çıkacağız. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şu elimizdeki parçayı şu şekilde ikiye katlıyoruz. Güzel, güzelce nizami bir şekilde katlarsak iyi olur. Evet, aynen şu şekilde katlıyoruz. Tekrar makasla keseceğim. Düzgün olsun diye. Yoksa elimle de yırtarım. Ancak güzel olmasını istiyorum. Makasla arkadaşlar orta yerinden işaretlediğimiz yerden kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Kestikten sonra şu bir tanesi işimize yaramayacak. Onu iptal. Bu bir tanesini alıyoruz arkadaşlar. Şöyle yarı yarıya hafiften tam bastırmayacağımız şekilde izi belli olacak şekilde şöyle hafiften bastırıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar yapıştırıcı pirit veya U fark etmez. Bir tane yapıştırıcıyla tam şu üçgenin V kısmına gelecek şekilde şu nizami tam şu uç kısma doğru aynen şu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi onu da ne kadar yapıştıracağımızı söyleyeyim. Bakın şuradan V kısmı geliyor ya. Şöyle üçgen çizin. Bir de şöyle üçgen çizin. Şurayı U'layın. Bunu tam orta şekilde yapıştırın. Bu sabitlensin. Şimdi arkadaşlar ben yapıştırıcıyı alıp geleyim. Evet arkadaşlar. U'yu sağ olsun çocuklarda varmış. Çocuklardan aldım. Ee, U'yu gördüğünüz üzere şu şekilde sürdüm. Size tarif ettiğim gibi üçgen şekilde. Şimdi kanadımızı alıyorum. Şöyle bakın üçgenden hiza alıyorum. Şu şekilde üçgenden tam ortadan hiza alıyorum. Tam şu kenarıya getiriyorum. Şöyle düzgüncene yapıştırıyorum. Bir de bu tarafa doğru yapıştırıyorum. Aynen şu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an uçağımız, kağıttan uçağımız hazır. İki tarafı da eşit şekilde yaptık. Aynen. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar üçünü birden alıyoruz ve yukarıda uçurmaya çıkıyoruz. Nasıl uçuyorlar bakalım. Beyazlar mı daha iyi uçacak yoksa mavi mi daha iyi uçacak? Hep beraber göreceğiz. Birazdan görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Uçuracağız. Bakalım, deneyelim ilk başta. Ha?
Neyse.
Ah! İçeri girdi.
Çocuk oynar artık, ne yapacak? İlk önce ne olduğunu bilmeden sonra.
Oo, güzel uçuyor. Aa, bizim o tarafa gitti Nazmiye Su. Getireceğim onu. Güzel uçtu.
Bak bu daha iyiymiş.
Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çocuklarla beraber kağıt uçurtmamızı uçurduk. Çok güzel uçtular, eğlendik bayağı. Burada da artık bir videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Uçurtmalarımı güzel...
Böyle konuşursak o anlatacak arkadaşlar.
<laughs>